Şimdi mercimekli köfte yapacağız. 1,5 su bardağı mercimeğimi tencereme aldım. Şimdi üzerine su ilave edeceğim. Ocağa koyacağım. Mercimeğimi yıkadım. Mercimeklerimiz haşlanacak biraz daha. Evet, mercimeklerimiz ezildi. Şimdi ben içine 1 su bardağı kadar bulgur koy. Evet, ezilen mercimeklerimizin içine 1 su bardağı köftelik bulgurumu koydum. Şöyle bir karıştıracağım. Söndürüyorum. Dinlenmeye bırakacağım bir 10-15 dakika. Evet, bir su bardağı bulgurumu kattım. Sonra kabıma aldım. Altını söndürüp şimdi bir 15-20 dakika dinlenecek bulgur. Şimdi ince ince doğradığım soğanlarımı tavama alıyorum. Koyuyorum. Üzerine sıvı yağ koyacağım. Ocağa koyacağım. Şöyle. Evet, bir çay bardağı sıvı yağ koydum. Şimdi ocağa koyup soğanlarımı kavuracağım. Evet, kavrulan soğanların içine bir kaşık salça kattım. Ezeceğim ve bunu söndürüp bekleteceğim. Sonra köftemize katacağım. Evet, bulgurumuz, mercimeğimiz şişti. Şimdi üzerine 1,5 çay kaşığı tuz, 2 çay kaşığı kimyon, 1 çay kaşığı pul biber ilave ediyorum. Bulguru çok koymamız gerekiyor. O zaman da tadı olmuyor. Şimdi yağımız, salçamız hazır. Kavurmuştuk. Onu da katıyoruz ve yoğurmaya başlıyoruz. Evet. Güzelce yoğuruyoruz. Evet, sıcak biraz. Yakıyor. Şimdi iyice yoğuracağım ben bunu. Özleşecek. Ondan sonra biraz maydanoz var. Çeyrek demet doğramıştım. Onu katacağım. Sonra da sıkacağız. Tamam. Evet, maydanozumu da katıyorum. Şöyle çeyrek demet doğramıştım. Şimdi yoğurdum köftemi. Maydanozlarımı da karıştırıp sıkmaya başlayacağım.
Evet, köftelerimizi elimizin içinde şu şekilde güzelce sıkıp sıkıp tabağımıza diziyoruz.